Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size G D O'nun yararlarından bahsedeceğim. Meyve ve sebzelerde uzun raf ömrünü sağlamaktadır. Tarım zararlılarına karşı bağışıklık kazandırarak sağlığa etki eden ilaçların kullanımını yok eder. Alerjen etkileri olan bitkilerin etkilerini kaldırmaktadır. İlaçların ve aşıların yiyecekler üzerinden alınmasını sağlar. Çok fazla kontrolden geçmektedir. Hayvanlar üzerinde G D O'ların etkilerini izleyen birçok çalışma yapılmaktadır. Bu araştırmalar hiç tartışmasız G D O tüketiminin güvenli olduğunu göstermektedir. Tarıma katkılarından bahsetmek gerekirse G D O'lar bitkilerin normalde yetişemeyecekleri ortamlarda yetişebilmesini sağlamaktadır. Örneğin bir yıl içinde daha fazla ürün veren yabani türlerden aktarılan genlerle üründen yıl içinde daha fazla faydalanabilmektedir. Gıdada ucuzluk da faydalarından biridir. G D O'lu ürünlerden bir yıl içinde birçok defa ürün elde edilebilir. Bu da daha ucuz yiyecek anlamına gelmektedir. Bundan sadece ortalama tüketici yararlanmakla kalmayabilir ve küresel sonuçlar doğurabilir. Çünkü daha ucuz yiyecek dünya çapındaki aç insanları doyurabilmeye olanak sağlar. Daha fazla besin değeri de bu faydalardan bir diğeridir. G D O'lar organizmanın kendiliğinden sahip olduğu besinsel değerin kat kat fazlasına sahip olmak için kullanılabilirler. Örneğin bilim adamları hasat sonrası işlemlerini artık kullanmama amacıyla daha yüksek oranlarda A vitamini içermesi için pirincin genetiğini değiştirdiler. Bu altın pirinç daha çoğu ülke, daha çoğu ülkede yasal değil ama uzmanlar birkaç yıl içerisinde yasallaşmasını bekliyorlar. Besin değerindeki artıştan faydalanarak biyoyakıtların üretimini hızlandırmış da olmaktadır.